Arkadaşlar hoş geldiniz. <laughs> Çok sinirliyim. Direkt mevzuya gireceğim. Yani şu kadın erkek ilişkileri diyoruz. Hani ben yıllarca size diyorum ya abi erkeklerin de genetiği de değişti. Karılarını kıskanmıyorlar. Şimdi karı koca çekilen videolar önüme düşüyor. Ve bu videoları normal bir şeymiş gibi de medeniyeti ön plana koyarak yayınlıyorlar. Şimdi karı koca videosu düştü önüme. Diyor ki kadın, hayatım diyor, beni diyor eski sevgilimden kıskanır mısın diyor. Nasıl yani diyor. Diyelim adı diyor Mehmet olsun, atıyorum ben tabii, o öyle demedi. Ya işte diyor Mehmet diyor gelse size bir yemek yapayım, yemek e, pişireyim dese yesek falan. Aa parası neyse verelim gelsin yapsın. Niye kıskanacağım hayatım diyor. Kadın diyor ki diyor ki mesela diyor e, birisi diyor e, yolda geçerken benim aa saçların ne güzel kokuyor dese kıskanır mısın? Nasıl yani diyor. Yaklaşacak mı? Yok uzaktan da hayatım benim saçlarım güzel kokar. Ne var canım ne olacak diyor. Yani kadın da diyor ki tabii canım diyor bunlar medeni şeyler. Hayır canım bunlar gayrimedeni şeyler. Fakat bu videolardan o kadar çok ki ya ben niye karımı kıskanayım? Karının göğüsleri gözüküyor, niye kıskanayım? Karım erkek arkadaşlarıyla, eski erkek arkadaşlarıyla yine kanki olur. Efendim e, niye kıskanayım? Tamam tabii ki herkesin bir erkek arkadaşı olabilir ama olayı öyle bir hale getirdiler ki yani kadın ve erkeğin arasında mahremiyet dediğimiz kadını kadın erkeği erkek yapan duyguları tamamen yok edip bir de bu kıskanma olayını medeniyetsizlikmiş gibi pompalıyorlar. Geçen size geçen programda söylediğim o ayrıca dedim şikayet ettim. Yani bu dijital olaya da RTÜK'ün bir el atması lazım. Yani RTÜK bu dijital e, ortamlarda paylaşılan videoları ve programları da kendi potasının içine alması lazım. Yani kızla erkek hani dedim ya köle pazarı gibi balon date diye bir şey. Köle pazarı gibi böyle iğrenç tipler, kız bir tanesi OnlyFans'ı normal. Sen ne iş yapıyorsun? OnlyFans yapıyorum. iki milyon kazanıyorum. bir milyon kazanıyorum. Ya, ya eskiden hayat kadınlığı, çok özür dilerim. O hayat kadınlığını şimdi bir iş olarak topluma pompaladılar. Ama ben size burada yıllar önce söyledim. Yurt dışında bir video yani e, seks işçisi olarak pompalandı. Yani kadın normal memurmuş ya da işte bir özel şirkette çalışıyormuş gibi bedenini erkeklerle satmayı, yani para karşılığında birlikte olmayı seks işçiliği adı altında pompaladılar. Şimdi bu OnlyFans adı altında bunu böyle yapıyorlar. Neyse konuya dönelim. Yani erkeklerde yani kadınları kaybet, bazıları kadınları kaybetmemek için kadının o her haline, o neredeyse müstehcen hareketlerine, danslarına, neredeyse o açık saçık, o açık teşhirci kıyafetlerine, o kadını Allah sizin o pis nefsinizin de yani ne bileyim hidayetini vermiştim. Buradan Bela okumam lazım ama hidayet etsin diyorum. Siz sırf o kadını kaybetmemek için her şeyine razı oluyorsunuz. Ondan sonra rahatsız oluyorsunuz. Bir süre sonra rahatsız olmamaya başlıyorsunuz. Bir süre sonra ne oluyorsunuz? Artık ona da siz karar verin. Bu ne ya? Yıllardır söylüyorum, neredeyse yakında erkekler, çok kusura bakmayın ama hani çok meşhurdur erkeklerin askerlik anılarını anlatması. Ya o da bir şey mi, bizim komutanla şöyle, o da bir şey mi böyle. Neredeyse mevcut kocayla, mevcut sevgiliyle eski sevgili oturup tavla oynayacak. Ondan sonra ya işte biz de işte atıyorum Burcu'yla, atıyorum öyle isim. Burcu'yla tatile gitmiştik. Bunu yaptık, şunu yaptık. Sevgilice o da bir şey mi abi? Biz Burcu'yla aa şunu yaptık. Olur mu canım? Ben Burcu'yla öyle mi yaptınız? Dur ben daha aynı askerlik anılarınızı anlatır gibi sevgililerinizle, karılarınızla yaptıklarınızı kalkıp eski sevgilileriyle, hatta eski kocalarıyla neredeyse kıyaslayacak kıvama gelenlerinizi de Allah tekrar diyorum belasını vermesin, hidayet etsin. Anlatabiliyor muyum? Bir de toplum sizinle uğraşmasın. Yazıklar olsun ya. Karı koca kamera karşısına geçiyorlar. En mahremiyet olan her şeyi yerle bir ediyorlar. Ve bunu topluma bir de medeniyet diye sunuyorlar. Tabii canım bu medeni bir şey. Tabii canım ne güzel. Yolda geçerken karınızın, bırak karını ya, annenin kız kardeşinin biri saçını, oh saçlarınız ne güzel kokuyor bir erkek dediğinde, aa tabii canım çok bakımlıdır benim annem, kız kardeşim veya karım, teşekkür ederiz sağ olun. Ne kadar iltifat ediyorsunuz, ne kadar medenisiniz falan mı diyeceksiniz ya? Gerçekten ruh gitmiş, edep gitmiş, haya gitmiş, abi her şey gitmiş ya. Bak bu tip erkeklerin sayısı azdı, gittikçe fazlalaşmaya başladı. Ve kadınlar da erkekleri bu şekilde buna alıştırıp kadınlar hepten. Geçen yine o balon date'de oturmuş kızın her tarafı meydanda böyle. Diyor ki erkek arkadaşlarımla diyor gece çıkmama izin verir misin? Nasıl yani diyor. Yani gece hayatı bildiğim bar falan. Bana uymaz diyor. O zaman kusura bakma bak balonu patlatıyor. Sen bana uymazsın. Bu ne ya? Karı koca olmanın, sevgili olmanın. Ben sevgili olmayı tasvip etmesem de tamam, sevgili olmanın, flört olmanın, hatta kadın erkek arkadaş, normal arkadaş olmanın bir şeyi var. Ya sen normal arkadaşınla ya da kuzenlerinle bir yere gittiğinde bizim bildiğimiz erkekler o masada o kadının hani koruma altında gibi. Biz de bir erkekle gittiğimiz zaman daha rahat ederiz. Hani ona göre bakışlar bize dönmez falan. Bu nedir ya? Kadın erkek mahremiyeti, karı koca mahremiyeti, sevgili, flört mahremiyeti, hiçbir şeyi ortadan, ne o? Medeniyetmiş. Hayır canım, siz gayrimedenisiniz.
İnsanın sinirleri bozuluyor ya. Dedim ya, erkekler ne yapacaksınız? Askerlik anınızı anlatma. Artık o çok demode oldu. Zaten şimdi bedelli askerlik var. Anlatacak bir şey de yok. Ne yapacaksınız? Karınızın veya mevcut sevgilinizin eski sevgilisi veya eski kocasıyla çıkıp karşılıklı oturup aa kıyas mı yapacaksınız? Eve çağıracaksınız, yemek yiyeceksiniz. O anlatacak eski karısıyla anlattıklarını sizin yeni karınızla olan maceralarını. O siz, aa ben daha iyisini yapmalıyım. Buna mı geliyorsunuz ya? Nasıl bir rahatlıktır bu? Medeni olmak bu değil. Medeni olmak bu tamamen, tamam mı, taş devrimden beter bir durum. Erkekler bir kendinize gelin ya. Karılarınızın çoğu şey olmuşsunuz. Ya da sevgililerinizin oyna oynuyorsunuz. Parmaklarında oynuyorsunuz. Genç sevgili bulan erkekler, onlar genç sevgili onun vücuduna, onun gençliğine kapılıp sizi parmağında oynatıyorlar. Kafayı yiyorsunuz. Size ne oldu ya? Ayıp ya. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun. Bak insan olun insan. Hayvanlar bile birbirini kıskanıyor ya. Hayvanlar bile eşlerini, kuş, köpek, kedi, ayı ki yılan bile kıskanıyor ya. Bir domuz kıskanmıyor. Hadi onu es geç. Azınlığa bakmayın. Ya bu nedir ya? Eski sevgilisi gelecekmiş, parası neyse verelim bize yemek pişirsin modunda. Yok birisi karısının saçları oh ne güzel kokuyorsun dedi. Bundan sonrası ne? O abla mis gibi kokuyorsun ya. <laughs> Çok özür dilerim, yatakta da ne güzel, çok özür diliyorum ya. Olursun falan mı diyeceksiniz? Da, ya kardeşim ya ne yapacaksın işte, çok ben şanslıyım işte. Ha, orada dur falan. Falan o, o mu bu kıvamda mı olacaksınız değerli erkekler? Yazıklar olsun ya. Ar damarınıza ne oldu sizin? Kıskançlık duygunuza ne oldu? Yıllar önce söylemiştim. Birbirleri bir sevgilileriyle karılarının vücutları oturup neredeyse aa benim hanımın aa kalçalar şöyle. Çok özür diliyorum ama bizi de bu hale soktular. Daha en azından biz insanlık adına konuşuyoruz. Ya benim kadın <laughs> aa baksana. Oo senin kadın şey, silikon mu normal mi göğüsler falan. <laughs> Falan. Ya bu muhabbetleri bize, tamam mı? Medeniyet ya. Bak sosyal medyada bunların da anaları babaları yok mu ya? Almayın abi. Böyle video çeken oğlunuzu, gelininizi, tamam ya da kızınızı, damadınızı evinize almayın ya. Reddedin ya. Reddedin, çok ciddiyim ya. Yemin ediyorum sinir sistemi bozuluyor. Öbür tarafta seyir halindeyken araba, adam direksiyonda, kadın kucağında. Çok özür dilerim. Yani sevişmeden hallice baya baya. Ya, hatta yapıyorlar. Ve seyir halinde. Bak burası kamusal alan. Karayolları kamusal alan ve Can güvenliği. Ben artık zaten o hale gelenin can güvenliği beni ilgilendirmiyor. Ne hali varsa görsün. Ama abi o halde arabanın direksiyonunda o onun kucağına oturmuş. Hareket ya bildiğiniz anladınız, detaya girmeyeceğim. Ve karayolunda sen karşıdan gel bir kontrolünü kaybetsen başkasının canını tehlikeye atıyorsun. Ya Emniyet Genel Müdürlüğü bunlara bir şey yapmalı ya. Kamusal alan ya. Kamusal alandan söz ediyoruz. Kimsenin evine, yurduna, yatağına, yatak odasına, mutfağına karışmıyoruz. Balkonunda bile bir yere kadar senin rahatlığın var. Komşun görüyorsa orada da her istediğin gibi davranamazsın. Rezilliğin milyonu bir para bile değil. Bu kadar yani ya. Ama dedim ya ben, erkeklerin kıskanma duygusu ama altyapısı ne biliyor musun? Çoğu şunla başlıyor. O kadını kaybetmemek için her şeyine razı oluyor. Benim etrafımda da da var, görüyorum. Başlarım sizin pis nefsinize ya. Allah nefsinizi ıslah etsin, belasını versin demiyorum. Nefsinizi ıslah etsin. Erkekler de sırf o kadını kaybetmemek için onun teşhirciliğine, onun o erotik hallerine, toplum içinde üç yüz altmış derece, tamam mı? Hallerine herkese sinyal çakan, işte böyle video paylaşıp yok saçımı koklasa beni kıskanma, beni kıskanma hallerine razı olan erkek, sen de git bir yani kendini bir tedavi ettir ya. Kadını bir et parçası haline getirdiniz. Değersizleştirip bir de bunu medeniyet diye, kadına özgürlük diye sundunuz ya. Bu mu sizin kadına verdiğiniz değer? Adeta bir et parçası olarak kadın. Bu ne ya? Öbür tarafta belediye otobüsünde yumulmuş öpüyor. Sonra çocukları koruyun. Çocukların nesini koruyacaksın kardeşim? Bangır bangır bağırıyorum. Nesini koruyacağım? Çocukları evde koruyorsun, yuvada koruyorsun. Özel bölge o bölge. Çocuklar sokağa çıkıp Marmaray'da, belediye otobüsünde, tramvayda, A V M'de, sokakta, bütün özel bölgeleri ortalıkta kadın görüyor. Hangisini uygulayacak? E sokakta dolaşıyorlarsa normal. Evde niye özel bölgeni? Ha, özel bölgeni koru demek sadece istismarla alakalı bir durum değil ki ya. Sadece özel bölgeyi korumak istismarla değil. İstismar zaten o pedoli var ya, o neden geliyor? Zaten o hasta, bir de dışarıda böyle büyükleri görüyor görüyor onlara bir şey yapamıyor. O ne yapıyor? Ya çocuklara, çünkü güçsüzler, ya da hayvanlara, görüyorsunuz. Büyüklerle tahrik oluyor ama sapkınlığını da küçükler üzerinde ve hayvanlar üzerinde uyguluyor. Ha, bilim de bunu söylüyor. Yani sadece o onun tahrik olması sadece küçükler değil. O otomatik olarak tahrik oluyor.
Zaten cinsellik nedir? Çıplaklık. O, onu mu anlatacağım ben? Yüzyıllardır millet cinsellik yaşıyor. Çıplaklık tahrik edici bir unsurdur. Cinsellik de cinselliğe de tetikleyen şeydir. En meşru ilişkide, en mahrem ilişkide, yatak odasında da bu böyledir. Ondan sonra diyorlar ki çocukları koruyalım. Nasıl koruyacaksın çocukları? Çocuklar sokakta tamamen çıplaklığa maruz kalıyor. Nasıl koruyacağız çocukları? Bu YouTube'da yapılan programlara yani RTÜK'ün bir bağlanması lazım. Böyle rezillik olabilir mi ya? Karı koca mahremiyeti diye hiçbir şey kalmadı. Ya yok abi, başka siyasete girmeyeceğim şimdi, sonraki videoda girerim. Ya gerçekten öyle bir sinirlerim bozuldu ki ben size anlatamam ya. Karı koca çıkmış medeniyet diye diyor. Medeniyet kaybetmez, kaybetmekse, medeniyet kaybetmekse iffeti arı, medenidir Afrika yamyamları. Yazıklar olsun, bak burada erkeklere söylüyorum. Ya o kadından uzaklaşın, kaçın, kaçın. Ama siz de o kadını kaybetmemek için onun her haline razı oluyorsunuz. Sonra rahatsız oluyorsunuz. Sonra rahatsız olmamaya başlıyorsunuz ve sonra ne oluyorsunuz? Siz karar verin ona da. Ya vallahi gerçekten yani oturup ağlayacağım sinirden ya. Al işte. Al, dinleyin.
Eski danışmanıymış vay.
Olacak mısın? Olmayacak mısın?
Vay vay vay.
Finanse etmeyin yani. Çünkü e, ister. Ya ya. Bir saniye dur.
Uzaktan da geliyor kokusu.
Yani
Bak.
Rüyamda eski sevgilimin adını sayıklıyorum. On üzerinden kaç kızarsın?
nasıl sayıklıyorsun ama?
Adı Ahmet olsun. Ahmet, Ahmet.
Oğlum dünyada bir tane Ahmet senin eski sevgilin mi var? Şimdi ben rüyamda sayıklasam kadife kadife diye sen kızacak mısın bana?
Birisi geldi bana diyor ki saçların çok güzel kokuyor.
O adam niye saçının dibine koklayacak kadar girmiş ki?
Ah, çok kıskanç.
Bir değil işte bebeğim. <laughs> Uzaktan da geliyor kokusu.
Yani kızmam, niye kızayım ya? Biri gelmiş iltifat etmiş.
Değil mi? Bunlar
Yani
İltifat.
gayet normal, medeni şeyler.
bence de.
Eski sevgilimin adı Ahmet'miş.
Ahmet mi? İlk sorudaki Ahmet mi?
Evet. Poz ver, poz. Ben sana diyorum ki Ahmet çok güzel yemek yapıyordu ama sen o kadar iyi yapamıyorsun. Onun gibi yapmayı öğren lütfen diyorum. On üzerinden kaç kızarsın?
Hiç kızmam, hatta derim ki parası neyse verelim gelsin Ahmet yapsın.
Instagram'da erkek mankenlerin fotoğraflarını beğeniyorum. Kaç Diyor ki ay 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 bu Ayça da ne güzel kız. Beni sürekli övüyor. Keşke gelinim olsaydı şöyle böyle falan. Ve on üzerinden kaç kızarsın?
Kardeşin varsa Mehmet'e verelim diyeceğim de kardeşin yok. <laughs> Kızmam abi, beğenilmek güzel bir şey.
Ne kadar yakışmış üstündekiler. Sen de böyle giyinsene. Sen, sana da onun tarzını yapalım diyorum. On üzerinden kaç kızarsın?
Buna da kızmam, şu ciddiye almam yani.
Bak, erkek psikolojisinin yani kadını... Ya neyse dostlar, yemin ediyorum. Hani ağlanacak halimize gülüyoruz. Niye kızarmış? Ha birisi ah benim senin gibi gelinim olsa diyebilir bir yaşlı kadın. Onda hiçbir sorun yok da. Olabilir. Ama abi şu yaptıklarına bakar mısınız ya? Bu bir tanesi. O kadar çok ki. Yani normal halk dediğiniz bunlar da Instagram'da para al, kazanmak için, like almak için bunları yapıyorlar. Normal halk için de bakıyorum. Benim etrafımda da var, hatta ailemde de var. Ya abi değerli erkekler, yanınızda çok açık, teşhirci giyinen kadınlarla baş edemezsiniz. İleri gitmeyeceğim. Cidden çok üzücü. Erkeklerin, tekrar ediyorum, son mesajı vereyim, fazla da uzatmayacağım. Allah şu kıskanma duygusunu yitirmiş, tamam mı? Erkekleri hidayet etsin. Bir kadına sahip olabilmek için, bir kadını kaybetmemek için, eğer bunlara razı oluyorsanız ayrı bir soru, sorun. Ama gerçekten sizi rahatsız etmiyorsa o daha da büyük bir sorun ve çok derin bir yara. Aile olmak bu değil, karı koca olmak bu değil. Mahremiyet diye bir şey var. Ve bunları örnek alıyor evdekiler. Beni niye, bak toplumda şu anda ailelerde problem, kocasına beni niye kıskanıyor? İlişki başlarken kızın birinci şartı beni kıskanmayacaksın. İstediğim gibi giyinirim. Bu mu ya? Aile maile bu değil. Aile maile ortadan zaten kalkacak. Bu arada siz kadınlar, size de şunu tavsiye edeyim. E, iki bin otuz yılında yirmi beş ile kırk iki yaşındaki kadınların hemen hemen hepsi bekar olacakmış. Ya da evlenmiş ayrılmış olacakmış. Bu da yapılan bir araştırma. yirmi beş ile kırk iki yaşın, yaş arası kadınların hemen hemen hepsi bekar olacakmış, evlenmeyecekmiş. Zaten erkeklere diyorum ben, niye evlensinler ki yani? Açık ilişki var, cinsel ilişkiyi yaşıyor, tatil, her şey yapıyor ve programlara bakıyorsun, kadınlar hep erkeklerin zengin olmasını istiyor, para istiyor. O Dediğim YouTube kanalında da öyle. Hep para ön planda, para ön planda. Sonra bir de o konuyu ayrıca işleyeceğim. Hayat kadınlığını bir iş olarak topluma böyle pompalıyorlar. Sanki normal bir şey. Daha önce işledim o psikolog, uzman psikolog Gökhan Çınar'da da işte Merve Taşkın'ı çıkartmıştı OnlyFans'taki kız. Sanki bir başarı hikayesi, bir iş hayatı var. Ama kadınların kendi vücutlarını, ha şu mu var? Eskiden kadınları erkekler pazarlardı, tükakaydı. Şimdi kadınlar kendilerini pazarladığında bu ne oluyor? Bu <laughs> benim bedenim, benim kararım mı oluyor? Hep aynı mantık. Kadın kendine yaptığı zaman <laughs> özgürlük, erkek aynı şeyi kadına yaptırdığı zaman bir kişiye yanlış. Ya, hepsi yanlış bana göre. Erkeğinki yanlışın yanlışı yanlışı ama eskiden biz böyle bilirdik. Yani Türk filmlerinde, piyasada erkekler kadınları kötü yola düşürür, onları satardı. Şimdi kadınlar dedi ki <laughs> sektörü kaptık bazıları. Ha bunu, bu pastayı size mi bırakacağız? Biz kendimiz yaparız. Özgür kadın, başarılı kadın. Hani böyle bir firmada işçi olarak başlayıp sonra kendine firma açar ya. İşte ben aslında şey olarak başladım işe. Eleman olarak başladım ama firma, sonra kendime firma açtım. Böyle daha güzel oldu. Kendim kazanıyorum falan. Aynı bunu da buna düşürdüler. Eskiden erkekler kadınları pazarlardı. Şimdi dediler ki hayır, o pastayı hepsini size yedirmeyiz bazıları. Aa, biz kendi kendimizi pazarlarız, buna mı düştü? Neyse değerli dostlar, dedim ya içler acısı bir durum. Bunun için de Müslüman, Hristiyan, Yahudi, o bu olmana gerek yok. Din, dil, ırk, mezhep fark etmeden ya bu insanlıkla alakalı bir şey. Bu bir insanlık olayı. Ama bunlar her türlü medeniyetsizliği, özellikle yeni nesle medeniyet diye o kadar güzel pompalıyorlar ki. Bizim mütedeyyin aileler bile bunların üzerine hap diye atlıyor. Siz hala paylaşmaya devam edin. Masanızı, evinizi, kocanızı, karınızı öyle. En mütedeyyini, en masumunu söylüyorum. Paylaşmayınla bir özel bir şeyiniz kalsın. Çocuğunuz, torununuz, kocanız, karınız. Biraz özeliniz kalsın. Millet onları görmesin. Eskiden toplumu beğenmiyorlar ama kapalı toplumken çok daha iyiydik. Görüşmek üzere.